Hayal ettiğiniz gelecek bu kapının ardında. İstanbul, asırlardır medeniyetlerin buluşma noktası. Boğaz'ın zarafeti, Galata Kulesi ve tarihi, Yarımada'nın gölgesinde yükselen tarih. Her sokağı ayrı hikaye, her manzarası ilham kaynağı. Bu eşsiz şehirde yeni bir ayrıcalık doğuyor. Hillport Family Suites. İstanbul'un en hızlı gelişen merkezi Başakşehir'de ayrıcalıklı bir dünyanın kapıları aralanıyor. Seçkin konumu, modern mimarisi ve güçlü konseptiyle hem yaşam hem yatırım için yeni bir vizyon. Otel ve home office konseptini bir araya getiren Hillport Family Suites, dünyaca ünlü markalara ev sahipliği yapacak vMall İstanbul'a tek asansör, tüm dünyayı ayaklarınızın altına seren İstanbul Havalimanı'na bir metro kadar yakın. Lokasyonuyla, mimarisiyle, vizyonuyla Hillport Family Suites, fark yaratmak ve kazanmak isteyen yatırımcılar için tasarlandı. Sadece seçkin yatırımcılar için sınırlı sayıda.